Bir gün e, hiç unutmuyorum, yağmurlu bir havaydı. Daha sonra bir araba yanaştı ve bir beyefendiyle bir hanım, hanımefendi ve iki tane de ufak çocukları olduğunu gördüm yani. Araçtan indiler, hafiften yağmur yağıyordu. E, dediler ki burada bir ağaç ev varmış, biz bu ağaç evde konaklamak istiyoruz dediler. Yani dedim ağaç ev evet var ama yani şu an tesis daha tesis anlamında değil yani. Zannediyorum ki iki bin yirmi bir Mart veya Nisan aylarının başlarıydı. Devamında ya yok dediler, biz işte e, Karasu'da da zaten evimiz var. Biz bu akşam burada konaklayıp daha sonra oraya geçmek istiyoruz diye söylediler kendileri. İyi dedim o zaman, buyurun madem buraya kadar gelmişsiniz, ama dedim yani çocuklarla ağaç evimiz dedim ufak yani orada dört kişi çocuklarla birlikte biraz zor olabilir diye söyledim. Yok yok hiç önemli değil bizim için dediler ama kendilerini de fazla tanıtmadılar. Ne ücret ne kadar dediler. Ben de yani ücretimiz belli değil, hiçbir şey belli değil. Ben iki yüz elli T L dedim. Ondan sonra onlar iki yüz elli T L'ye verdiler. İşte ağaç eve çıkacaklar ama her yer çamur falan filan, bir şekilde ağaç eve ulaştık. Sonra aradan bir yarım saat, bir saat geçti. Ya dediler işte biz çıkış yapacağız. Çok yağmur yağıyor ee, ama daha sonra tekrardan buraya geleceğiz dediler. Biz de tamam dedik. Ben ücretlerini iade etmek istedim kendilerine. Yok dedi kesinlikle yani ücret iadesi almak istemiyoruz. Dedim olmaz öyle bir şey <laughs> yani biz hani siz geldiniz buraya kadar hani hizmet almadınız da işte tesis yok, biz bunları bilerek geldik zaten diye söylediler. Ve ilk kazandığımız para o iki yüz elli T L'ydi. Devamında akşam oldu. Tabii biz yorgunluk, çalışmalar falan derken Twitter'da bizim burası paylaşılmış. Düzce işte Twitter'da bir hesapta gitmeliyiz diye bir hesaptı zannediyorum. Veya şey pardon, e, bugün nereye gidelim diye bir bir buçuk milyonluk bir Twitter hesabında bizim ağaç evimiz paylaşılmış ve devamında numaramız paylaşılmış. Benim şahsi numaram. Ve herkes işte Düzce Akçakoca'da işte ağaç evlere işte yapılacaklar listeniz falan filan diye bir ekleme yapmışlar. Bizim Instagram hesabımız bir anda takipçiyle dolmaya başladı. Telefonlarımız susmamaya başladı. Yani ben o gece yani çok aslında işin buraya geleceğini o geceden anlamıştım. Fakat benim için çok kabus dolu bir geceydi. Yani telefonum gece on ikilere birlere kadar hiç susmadı. Instagram hesabımızdaki takipçilerimiz falan derken ilk kıvılcım o gün orada yaşandı. Yani bu da bizim için çok güzel bir hikaye oldu yani başlangıç itibariyle.